Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Beni yakından tanıyanlar zaten e, biraz arabalara olan ilgimi bilir. Ee, Ondan dolayı bu videomda da sizlere yapmış olduğum koleksiyonu, yani toplamaya çalışmış olduğum koleksiyondan bahsedeceğim. sekiz tane araç aldım. Ee, Dediğim gibi yani en azından ben öyle olduğunu biliyorum. Sahibinden aldım. İnşallah kazıklanmamışızdır. İçinde beş tane Hızlı ve Öfkeli serisine özel araç olacak. üç tane de farklı araç olacak. Bir tane B M W M beş, e, yanlış hatırlamıyorsam ya M üç ya M beş. E, bir tane Mitsubishi Lancer Evo on, e, bir tane de C R X olacak. Açıkçası C R X zaten elimde vardı. Onun için C R X çok da e, umurumda değil. Bir de e, orijinal bir C R X de değil. Yani üstü modifiyeli falan. Öyle pek sevmiyorum. E, zaten toplamaya çalıştığım seri benim şu an Hızlı ve Öfkeli serisi. Açıkçası onun için e, merak ediyorum içindekileri. Şu an Hızlı ve Öfkeli serisinden elimde iki tane araç var. E, bir tane Charger'ım var, Ice Charger, bir tane e, G T R'ım var. E, kutunun hepsi burada olduğuna bakmayın. Dediğim gibi sahibinden bir arkadaştan aldım. Get yoktu. Açıkçası onun için dediğim gibi biraz tedirgin oldum. Az önce tripoda da dirsek attım. Kusura bakmayın. Şurayı da bantlamış. Orayı da açalım. Evet. Dediğim gibi M üçmüş. Yazıyor mu? Burada yazmıyor. Gördüğünüz gibi bir adet C R X'imiz var. Bir adet Evo'muz var. Bir adet de M beş mi bu ya? M beş büyük ihtimalle. Bir de güzel seri bu şey. M M Power Garage'ın şeyinde olan bir M beş olması lazım bu. M üç de olabilir ya. Bilmiyorum. Bakıyorum hemen. Aynen M üçmüş. Gördüğünüz gibi. Şöyle umarım güzel çıkıyordur. Ya açıkçası bunları pek şey yapmamıştım da. Normalde dediğim gibi Hızlı Öfkeli serisi ve sevdiğim arabaları topluyorum genelde. Evo'yu da çok seviyorum. Yani Evo dokuz tabii ki tercihim. Ama Evo on da ayrı bir güzel. Gördüğünüz gibi gri ve e, turuncu siyahlı güzel bir tasarımı var.
C R X'te dediğim gibi, e, biraz böyle modifiye yapılmış, oynanmış bir C R X. Bende orijinal vardı. C R X'te böyle altı güzelmiş ama yani sevdim. Chrome gibi yapmışlar. bin dokuz yüz seksen beş diyor. Aynı C R X olsa gerek. Bu da seksen sekiz. Ama dediğim gibi yani klasik daha çok hoşuma gidiyor bu model toplarken. Ve bunu daha güzel yapmışlar. E, Hot Wheels toplama sebebim şu, e, birebir model olarak, e, açıkçası toplayabileceğiniz en uygun ürünler Hot Wheels. Bir de çok yer kaplamıyor. Yani bire yirmi dört model falan toplamaya çalışırsanız zaten birebir model oldu mu, e, yaklaşık on tane aldım zaten gerçek araba parası veriyorsunuz yani. Ve şimdi asıl efsane olana geliyorum. Ee, Hızlı ve Öfkeli sekizdeki, e, başlangıçtaki Dom'un, e, kuzenine hediye ettiği Impala. Bu büyük ihtimalle Leti'ye çarpan adamın arabası. Aynen. Ee, bu Hızlı ve Öfkeli beş en sevdiğim Hızlı ve Öfkeli serisi. Ondaki Ford Shelby, e, pardon, e, bu Corvette, aynen. Corvette, e, Ford Escort, e, yani mükemmel bir araç. Yani Ford'un rally zaten sektörü, e, mükemmel. E, burada da bir tane, e, tekrar Chevrolet'imiz var. Eski. Bunu çok fazla yıpratmadan açalım ki. Normalde zaten Hot Wheels'lerin ücreti on T L falan biliyorsunuz. Fakat, e, özel seri olunca açıkçası fiyatı, yani bunları bulmak çok zor oluyor. E, onun için fiyatlarını da internette herkes kafasına göre yüksek fiyatlar veriyor. E, ama yapacak bir şey yok. E, ben bunlara doksan lira verdim. Bunlar da yine onar liraya geldi. Yani bayağı da güzel yapmışlar. Şöyle göstereyim. Açıkçası benim çok sevdiğim bir model değil. Ee, ben asıl şeyi, e, Hızlı ve Öfkeli ikideki Brian'ın giriş sahnesinde kullanmış olduğu, e, Skyline'ı çok istiyordum. Ondan bir yerde buldum fakat üç arabaya iki yüz lira istiyordu. Bayağı abartı bir fiyat çektiği için almadım. Ee, bunu da gayet güzel yapmışlar. Bu da bin dokuz yüz yetmiş falan olması lazım. Aynen bin dokuz yüz yetmiş, e, Chevrolet S S. E, bu da büyük ihtimalle şey herhalde ya.
Hmm, film serisini yazmamışlar da Hızlı ve Öfkeli yedinin sonundaki araç olabilir bu. Tam emin değilim ama şu an şey yapamadım. İşte bu en güzel efsanelerden biri. Arkaya See You Again ekleriz. Ee, Brian'ın kullanmış olduğu Hızlı ve Öfkeli yedideki e, Ford Escort, yani rally efsanesi, mükemmel bir araç yani gerçeği de. E, replikasını da çok güzel yapmışlar. E, Brian'ın iki aracı oldu şu an elimde. Bir tane de e, Skyline var elimde. E, bu Corvette de zaten e, o bölümün en güzel, yani Hızlı ve Öfkeli beşteki en iyi arabalardan birisiydi. Yalnız Ford G T'yi de es geçmemek lazım. Mükemmel bir klasik ikisi de. Ee, bir de o bölümde en fazla sevdiğim araçlardan bu polislerin en son yarışı yapıyorlar ya. O sahnedeki e, Charger'ları çok seviyorum, yeni kasa dört kapıları. Gerçekten mükemmel bir araç. Bunu da gayet güzel yapmışlar, başarılı. Yani Hot Wheels'in şeyini de anlamıyorum. Bazılarında gördüğünüz gibi markaları falan böyle çok güzel yapıyorlar. Stopları falan yapıyorlar. Bazılarında hiçbirine özenmiyorlar. Hatta ben denemek için bir şey yapmıştım. Mustang'e zaten çok sevdiğim bir model değil, yani özel bir seri değil diye gördüğünüz gibi stop çizmiştim. Farlarını falan çizmiştim. Farlar çok güzel olmadı. Biraz ister istemez çok ince işçilik kaydı ama e, stoplar e, en azından biraz daha belli etti. Güzel oldu. Bu da aynen o şeyin adı şu an tam aklıma gelmiyor da Hızlı ve Öfkeli dörtte Leti'ye çarpan e, siyahi Sence siyahi ne diyeceksin abi, işte her türlü linç yiyorsun, kesinlikle ırkçılığa karşıyız ama e, esmer, fazla esmer arkadaşımızın arabası diyelim biz. E, bu araba açıkçası ilk şey diye düşündüm, o olsa sevinirdim. Hızlı ve Öfkeli üçte Sean'ın toplamış olduğu Mustang gibi duruyordu fotoğrafta. Biraz daha böyle koyu bir yeşil gibiydi arkadaşın attığı fotoğrafta. Şu seriyi de sonradan araştırıp gördüğümde o olmadığını anlayınca ister istemez biraz üzüldüm. Ama çok da önemli değil. Bu da yine seriden güzel bir araba. Ee, yani şey isterdim ama açıkçası dediğim gibi denk getirebilseydim. Ee, Skyline'ın olduğu o seride de şey var. Ee, Paul'un ikide kullanmış olduğu Skyline var. Ee, Sean'ın üçte kullanmış olduğu var. Ee, birkaç tane daha model vardı. Onları da eklerim. Ee, kaç araba oldu? yedi tane vardı zaten bende. sekiz tane daha aldım işte. on beş tane araba oldu. Ee, burada favorim olarak size en fazla, yani buradaki arabalardan hangisi gerçekte senin olsun istersiniz diye sorarsanız ben de size sorayım.
Ee, bakmış olduğunuz gibi dediğim gibi burada Hızlı ve Öfkeli serisindeki özel araçlar var. Burada bir tane Charger'ımız var. Hızlı ve Öfkeli sekizdeki Ice Charger. Skyline'ımız var. Ee, bunu açıkçası Honda Civic'in F K sekiz Type öyle aman aman çok sevdiğim, öldüğüm bir araba değil. Fakat şey için almıştım. Ee, bizde F C beş Civic var. Civic olarak dursun. Bir de güzel bir araba olduğu için almıştım. C R X modeline göre çok sevdiğim bir araba. Açıkçası tam şaka makinesi. Yani böyle otobanda motobanda C R X'i bilmeyen ne bileyim F otuz olur, beş yirmi lira olur veya Mercedes olur veya yeni kasa bir herhangi bir araba olur. Adam kötü bir araba olarak görer. Direkt yani basıp gidebileceğiniz, uzayabileceğiniz bir araba. Favori arabam burada büyük ihtimalle Ford F yüz elli Raptor olur. Yani Ford markasını zaten aşırı seviyorum ki pick-up'ta zaten Amerikanlar bambaşka ürünler yapıyor. Yani Türkiye'ye bildiğiniz üzere çok girmiyor. Bildiğim kadarıyla Türkiye'de herhalde iki tane falan anca var yeni kasa F yüz elli. Ee, onlar da büyük ihtimalle şu an sahibindedir zaten, yani satılmıştır çoktan. Çok özel bir araç. Türkiye fiyatı bir milyon T L'nin üstünde olan bir araç. Yani bir yeni kasa Range Rover parasıyla aynı. Çoğu insan yani aman Range alırım falan diye düşünebilir ama bu bambaşka bir keyif, bambaşka bir model. Hatta Ford Türkiye'de biraz daha uygun fiyatta satabilmek için Ranger'ın da Raptor'ını yaptı. Yani bundaki süspansiyon bambaşka bir şey. Ee, burada efsane, yine rally efsanelerinden Ford Escort'un devamı olarak Ford'un Focus'ta devam ettirmiş olduğu, e, Ford'un rally araçlarından, e, Focus R S'in M K dört oluyor olsa gerek. Yo, M K üç. Aynen M K üç, M K dört çıkmadı. E, iki bin on beş falan büyük ihtimalle bu. Bakayım. iki bin on altı arkadaşlar. iki bin on beşte zaten Focus kasayı makyajlamıştı. on altıda da R S üretmiş. Yani son kasada açıkçası R S üretmeyeceğiz dediler. S D ürettiler ama S D de güzel duruyor. Yani Focus R S de çok sevdiğim bir araba. Fakat, e, M K iki R S çok hoşuma gidiyor tasarım olarak. Burada normal bir Mustang'imiz var. on iki on beş model arası olsa gerek. Hemen bakalım. Gerçi on ikiden fazla ya. on yediye kadar olan kasadan bu. Model yazmamışlar. Ayrıca ha iki bin on beş model dediğim gibi. Ayrıca düz Mustang değilmiş. Shelby üç yüz elliymiş bu da. Yalnız çok güzel böyle aman aman çalışılmış bir model olmadığı için belli olmuyor. Burada işte E, klasikleşmiş ikonik otomobillerden Evo Lancer. <laughs> Ümit Erdim abiye buradan selam olsun. Gerçi o Evo dokuzu, Evo sekizi daha çok seviyor ama bunu da bayağı güzel yapmışlar açıkçası. Ee, içini falan kırmızı yapmışlar. Buna bayağı şaşırdım. Normalde içine çok fazla renk katmıyorlar. Genelde ya siyah oluyor ya açık oluyor ama e, stopları olsaymış sevinirdim. Açıkçası Typer, e, Hot Wheels'ın bugüne kadar gördüklerim arasında en güzel yapılanı. Gördüğünüz gibi şu an kamera inşallah netliyordur. Yani, e, stopuna kadar her şeyi yapılmış. Aynı şekilde önde de işte Honda logosu, Typer, e, far dizaynı hepsi belli oluyor. Çok da yanaşmak istemiyorum netleme sorunu yaşarsa diye. Bunu tam dediğim gibi şey yapamamıştım, anlamamıştım, incelemedim de. M üçmüş, M beş de olabilir diye düşünüyordum. M M Power garajda olması lazım bunlardan, sıfır M'de adamlar yani o kadar güzel bir, e, garaj yapmış ki, pardon, M M Power'ın da olabilir. M M Power geçenlerde bir inceleme yapmıştı, garaj incelemesi, orada da olabilir. Bilen arkadaşlar varsa eğer, inceleyen, izleyen arkadaşlar yoruma da yazabilir. Burada da modifiyeli bir C R X'imiz var. Ee, dediğim gibi bunlardan hangisi sizin olsun istersiniz, e, yoruma yazabilirsiniz. Bu tarz, e, koleksiyon arabalarla ilgili videolar gelsin isterseniz de model arabalarla ilgili yazarsanız. E, ben buradan büyük ihtimalle hangisini isterseniz derseniz ya F yüz elliyi isterdim. E, hem çok mükemmel bir arazi kabiliyeti hem şey, yani arazi araçlarına göre mükemmel bir konfor vermesi süspansiyon sayesinde. Ee, diğer türlü de hangisini isterseniz derseniz ya R otuz dört olurdu. Şimdi yani tutup da burada, e, G T R varken, e, eski kasa klasik bir Charger'ımız varken, yani bir Corvette'imiz varken, Escort varken tutup da yeni kasa Focus R S veya işte Evo on, M üç, M üç de güzel araba bu kasa. Gerçi küçümsenecek bir araba değil ama hani yakışmaz. Büyük ihtimalle aşırı kararsız kaldım ama ya G T R olurdu ya normal bu kasa temiz bir, e, Charger da olabilirdi. Ama yok ya, büyük ihtimalle Corvette olurdu ya. Bu çünkü mükemmel bir tasarım. Yani ikonik bir tasarım. Dediğim gibi büyük ihtimalle, e, bu iki araçtan yana kullanırdım şansımı. Bu ikisinin arasından hangisi derseniz, hız yapmayı ne kadar sevsem de işte dağ bayır gezmeyi daha çok sevdiğim ve Türkiye'de malum yolların çok iyi olmayışından dolayı, e, hız da yapamıyorsunuz. Büyük ihtimalle Ford F yüz elli olurdu.
Dediğim gibi yorumlara yazarsanız eğer e, ona göre bu tarz videolarda çekmeye çalışırım. Elimden geldikçe yenilerini aldıkça size anlatırım. E, merak ettiğiniz model vesaire olursa da onu da direkt kısa bir çekip de atabilirim. Zaten şu an arka plana e, biraz güzel yakından detaylı videolarına da girmiş olurum büyük ihtimalle montajda. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız sevinirim.